Merhaba arkadaşlar, ben Gümüş Kaplanlardan Tarzi. Bu videomda size temel havacılık terimlerinden ve askeri havacılıktan bahsedeceğim. Öncelikle görev editörümüze girelim ki harita üzerinde size bunları daha kolay açıklarım. Şimdi uçaklar havaalanlarından, yani meydanlardan kalkıp iniyorlar. Ama havada nasıl kendilerinin e, yönlendiriyorlar, nasıl navigasyon yapıyorlar e, ve nasıl e, ulaşacakları bölgeyi buluyorlar. Bunlardan bahsedeceğim. Bakın arkadaşlar, mesela şu bir havaalanı. Şimdi havacılıkta e, gökyüzü ya da harita e, yatayda üç yüz altmış dereceye bölünmüştür. Yani bu ne demek? Bakın diyelim uçağımız burada. Bu taraf bana göre sıfır derece oluyor, yani sıfır uçuş başı oluyor. Saat yönüne doğru döndüğümüzde üç yüz altmış dereceyi şu şekilde tamamlıyor. Yani bu ne demek? sıfır derece demek. Yani sıfır uçuş başı kuzey demek, doksan uçuş başı doğu demek, yüz seksen uçuş başı güney demek, iki yüz yetmiş uçuş başı batı demek. Yani buradayım ben diyelim. Ee, kırk beş dereceye uçarsam, yani kırk beş uçuş başına uçarsam kuzeydoğuya doğru şu şekilde bir yol izlemem gerekecek. Evet, yönler e, bu şekilde arkadaşlar. Hani bir uçağa oturduğunuzda sizin e, göreceğiniz enstrümanlarda ki yönler, pusuladaki yönler e, bu şekilde gösteriliyor. E, ölçü birimlerinden biraz bahsedeyim. Ölçü birimlerinde e, havacılıkta genel olarak Batı dünyasının kullandığı birim deniz milidir. Yani uçaklarda e, diyelim iki meydan arası e, seksen deniz milidir falan. Bu şekilde bahsedilir. E, Ruslar yani Doğu bloğu e, şey kullanıyor, metrik sistemi kullanıyor, kilometre kullanıyor. E, Türkiye'de de Batı bloğunun e, sistemi kullanılıyor. Yani deniz mili, işte irtifa için fit kullanılıyor e, gibi terimler var. E, bir deniz mili bin sekiz yüz elli iki metre oluyor. Yani aşağı yukarı hesapladığınızda işte her iki kilometre bir deniz mili gibi geliyor. Böyle çok kaba hesaplayacak olursak diyelim yüz kilometreden bahsettik. yüz kilometrelik bir mesafe elli deniz mili gibi oluyor. E, navigasyon nasıl yapılıyor? Peki ondan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar bu yerde bazı radyo istasyonları var. Mesela şu onlardan bir tanesi, şu onlardan bir tanesi, şu onlardan bir tanesi. Bu e, navigasyonlar normalde sivil havacılıkta kullanılmayan TACAN istasyonu, bakın bu bir TACAN istasyonu. Tactical Air Navigation deniliyor buna. İşte bunun kanalını girdiğinizde sizin uçağınızda buna doğru uçu-, uçacağınızı gösteren bazı e, belirtiler çıkıyor. Eğer yani bu TACAN dediğimiz şey Doğu, e, pardon Batı bloğunun yani e, NATO'nun mesela kullandığı e, askeri havacılık istasyonu. Ama sivillerin kullandığı işte N D B'ler var. Non-Directional Radio Beacon denen, A D F denilen Automatic Direction Finder diye bir sistem var uçakta. Onlar sayesinde bunlara doğru uçabiliyorsunuz. Veya V O R denilen, V O R diye yazılan e, e, sivil havacılıkta kullanılan e, radyo şeyleri var. E, yayın yapan e, istasyonları. Bunlar sayesinde e, navigasyon yapılabiliyor. Daha modern uçaklarda navigasyon için e, steer point veya waypoint denilen sistemler kullanılıyor. Bunları girdiğinizde uçağınızda diyelim ki ikinci steer point'iniz örneğin şurasını gösteriyor, Poti'yi gösteriyor. Eğer ikinci steer point'e uçarsanız siz Poti'ye varmış oluyorsunuz. Bunlar tabi görevden önce uçağınıza yüklenen belirli navigasyon noktaları oluyor. E, atmosferden biraz bahsedeyim ve irtifalardan bahsedeyim. Batı bloğunun kullandığı e, yükseklik birimi feet arkadaşlar. Yani üç feet yaklaşık bir metre gibi oluyor. E, yani kabaca bir hesap yap- yapacak olursak otuz bin feet on kilometre yükseklik oluyor yerden. Hani Rus uçaklarında on bin gördüğünüzde bilin ki Batı uçağında olmuş olsaydınız o an yaklaşık otuz bin otuz iki bin gibi bir yükseklikte olacaktınız. E, atmosferden bahsedersek atmosfer e, şöyle ki e, şimdi belli bir gaz tabakası olduğu için dünyanın üzerinde bu e, gaz kendi kendini kendi ağırlığı altında kendi kendini sıkıştırıyor. Sıkıştırdığı için e, alçak noktalarda, yani yere yakın ya da denize yakın deniz seviyesindeki noktalarda oksijen miktarı çok yüksek ve uçak motorları oksijeni çok sevdiği için çok kolay hızlanıp çok kolay e, yavaşlayabiliyor uçaklar. Yani sürtünme de fazla olduğu için orada hava yoğunluğu. O yüzden e, işiniz biraz daha böyle çabuk oluyor her şey. Ama yükseldiğinizde e, uçak kolay dönmüyor, uçak kolay tutunmuyor, hani havada uçamıyor çok yükseklerde E, ve güzel hızlanamıyor. Fakat bu uçaklar niye bu kadar yüksekte uçuyor? İşte yakıt tasarrufu için arkadaşlar. Yani sürtünme azalıyor, e, yer çekimi azalıyor biraz. E, bu şekilde daha uzaklara ulaşmanız, daha az yakıt yakarak daha uzaklara ulaşmanız e, kolaylaşıyor.
Ee, şimdi havacılıkla ilgili böyle çok genel şeyler, çok giriş konularından biraz bahsettim. Şimdi biraz askeri havacılıktan bahsedelim. Bunun için e, birimleri tanımaya başlayalım. Şuradan çıkayım. Burada bir arkadaşlar ansiklopedimiz var. Buraya girdiğinizde her türlü D C S'nin içinde bulunan birimleri inceleyebilirsiniz. Şimdi uçak çeşitlerinden biraz bahsedeyim. Ee, sırayla gidelim isterseniz. Şu arkadaşlar A on denilen uçak. Bu e, hava kara görevlerini icra eden bir saldırı uçağı. Yani e, nasıl diyeyim, başka uçakları düşürmek için tasarlanmamış ana görevi. Fakat yer hedeflerini vurmak için tasarlanmış bir uçak. Bakın şu A on dediğimiz. Bunun A modeli var, C modeli var. Ee, A elli, bakın bu bir erken uyarı uçağı. AWACS denilen yani e, Rus uçağı bu. Bu ne işe yarıyor? İşte havadaki e, diğer uçakları görüyor bu büyük radarı sayesinde. Onları da arkadaşlarına söylüyor. Bakın şurada şu var diye falan gibi düşünebilirsiniz. E, bakın bu bir fighter uçak arkadaşlar. Yani e, başka uçakları düşürebilecek nitelikte e, hava hava füzelere sahip bir uçak. Ama bu demek değildir hani hava hava uçakları sadece havadaki görev, hani hava hava görevleri icra eder. Hayır. Multirol denilen e, F on altı mesela bunun bir örneği. Hem hava hava hem hava kara görevlerini icra edebilen uçaklar da var. E, bomber dediğimiz bombacı uçaklar bakın şuna benziyor çoğu zaman. Yani geniş kanatlı, böyle çok yüksek taşıyacak, çok uzaklara gidebilecek gibi tarzda uçaklar. Bomber, fighter, işte B elli iki de bakın bir bomber şurada gördüğümüz. Bu da bir e, e, uçak çeşidi. İşte pervaneli eski böyle daha şeyler var. İkinci Dünya Savaşı tarzı. E, trainer uçaklar var. Bakın bu bir eğitim uçağı, böyle iki kişilik. Hani önde arkada öğrenci pilot şekilde. Öğrenci ve e, öğretmen şeklinde. İşte transport uçakları var. Bunlar e, kargo uçakları. Bir yerden bir yere nakliye uçakları. Akrobasi uçakları var vesaire var. E, bu şekilde uçaklarımız işte çeşit çeşit mevcut. Dronlar var, bakın şu sanıyorum. Evet, bir drone. E, helikopterler var, gemiler var D C S'nin içinde. Yer birimleri var. Bakın yer birimden bahsedersem bu bir havan topu. İşte yerdeki askerlerin kullandığı. Ee, ben daha çok bizi ilgilendiren şeylerden bahsetmek isterim. Mesela Şilka mı gördüm şurada? Hayır.
E, havaya ateş eden birimleri tanımanızı öneririm. Çünkü bunlar e, sizin başınızı ağrıtacak tipten şeyler. Mesela şu T doksan tankı bu havaya e, çok kısıtlı e, mesafede ateş edebiliyor. Hani füze atanlar var e, vesaire. Şurada silahları göstereyim. Önce silahlardan da biraz bahsedeyim. Şimdi bombalar var. Serbest düşen bombalar var. Yani uçaktan atıldığında e, serbest düşmeyle bir yerde patlayan bombalar var. Lazer güdümlü bombalar var. İşte lazeri takip ediyor. O lazerin aydınlatıldığı noktaya erişmek için şu kanatçıklarını oynatarak kendini e, yönlendiriyor. E, G P S güdümlü bombalar var. Uydudan sinyal alarak e, atıldıktan sonra tabi uçak şöyle attığı zaman e, bombayı e, tam yerini tutturamayabilir. O yüzden ki çok büyük ihtimal tutturamaz bu güdümsüz bombalarda. O yüzden e, uçak e, attıktan sonra bomba G P S sayesinde ineceği noktaya göre, yani düşeceği noktaya göre şu kanatçıklarını oynatarak kendini e, hedefe ulaştırıyor. E, bundan ayrıyetten füzeler ve roketlerden biraz bahsedeyim. E, füze, bakın şu bir füze arkadaşlar. Füzeler güdümlüdür e, ve bir platformdan atılır tabi. Roketler daha çok böyle borulu sistemlerden atılır ve e, bir roket var mı burada göreyim. Hmm. Mesela Hydra. Şu bir rokettir arkadaşlar. Bu bir borunun içinden atılıyor. Yani F on altının diyelim e, bir poduna takılan borunun içinden çıkıyor. Ve bu güdümsüz, hani sadece yakıtı var içinde, belli bir e, şeye, hıza erişiyor ve hedefe çarpıyor. Yani güdümü yok, bir şey yok. Roket yani. Füzeler daha e, gelişmiş şeyler. Ama f-, roketler işte ucuz vesaire ve, e, daha atımı çok basitleştirilmiş şeyler, e, füzeler. Hava savunmalarından bahsedeyim biraz. Hava savunmaları, e, olarak örneğin bir tane hava savunması füzesi bulalım. M I M yüz dört mesela Hawk, e, tipinin, a, pa-, pardon, Patriot, e, tipi hava savunmasının bu füzesi. <clears throat> Bunu yönlendiren radarlar var yerde. O da ona göre kendini şu kanatçıklarını kullanarak size ulaştırıp sizi patlatmaya çalışıyor. Ee, şimdi bu füzeler genelde ikiye ayrılıyor. Bazıları radar sinyallerini takip ediyor, bazıları kızılötesi radyasyonu takip ediyor. Ee, radar e, takip eden füzelerden kaçmanız için chaff denilen e, şeyler var, e, yanıltıcılar var uçakta. Bunları uçak e, havada uçarken bıraktığı anda e, ortamdaki işte elektromanyetik yapısını değiştirerek o bırakıldığı yerin kendisini bir uçak olarak gösteren alüminyum ve plastik parçalarının karışımından oluşan bir e, yanıltıcı bir şey e, diyeyim size. E, paket mi artık denir ona? Havai fişek gibi bir şey yani. Onu e, uçak atıyor. Füze de onu uçak zannediyor. Ona e, gidiyor bazen. Ve e, ısı güdümlü sistemleri yanıltmak için chaff denilen e, böyle alev topu gibi çıkan, onlar da yine havai fişeğe benziyor, E, şeyler var. E, yanıltıcılar var uçaklarda. Bunlar da havada kalmanız için gereken bazı bilgiler, yani vurulmamak için. Burada neler varmış? Air Defense. Bakın hava savunmaları buradaymış. Örneğin çok tehlikeli şeylerden bahsedelim. Patriot mesela bu radarı tabi. Ee, bunların launcher'ları var bakın. Şunlara işte füzeler oturuyor buraylara. Bunlar size ateş ediyor. Bu da S üç yüz. Yani yaklaşık telefon direği büyüklüğünde bir şey, füze. Bunlar çok uzağa gidebilen, e, çok tehlikeli sistemler gerçekten. Yani burada anlatıla, anlatılabilecek şeyler hani bugün bitmez size anlatmaya kalkarsak ama genel olarak böyle askeri havacılıkta kullanılan işte uçak tiplerinden, bomba çeşitlerinden, füze çeşitlerinden falan bahsetmeye kalktık. Bizim bile hala bilmediğimiz şeyler çok fazla. O yüzden bu böyle bir okyanus, hani biz de onun içinde yüzüyoruz gibi düşünün. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.